Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Değerli metal piyasalarında yaşanan son dalgalanmaların ardından altın günü hafif yukarı yönlü bir hareketle kapattı. Özellikle jeopolitik risklerin artması ve küresel enflasyon endişeleri altını güvenli liman arayan yatırımcılar için cazip hale getiriyor. Bu durum altının ons fiyatını belirli bir aralıkta tutarak piyasada güçlü bir destek seviyesi oluşturmasını sağlıyor. Unutmayın, bu bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Gelelim 27 Ağustos 2025 Çarşamba güncel altın fiyatlarına. Ons altın 3388,60 dolar. Gram altın alış 4435 lira 16 kuruş, satış 4495 lira. Çeyrek altın alış 7125 lira 61 kuruş, satış 7480 lira. Yarım altın alış 14.251 lira 22 kuruş, satış 14.960 lira. Teklik altın alış 28.502 lira 43 kuruş, satış 29.750 lira. 22 ayar bilezik alış 4060 lira 58 kuruş, satış 4275 lira. 18 ayar altın alış 3116 lira 98 kuruş, satış 3577 lira. 14 ayar altın alış 2515 lira 91 kuruş, satış 2906 lira. Ata Cumhuriyet alış 29.434 lira 34 kuruş, satış 30.555 lira. Her gün altın fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.